Asist Analiz'den herkese merhaba. Beşiktaş gündeminde Ergin Aslan'la, Ergin abiyle birlikte Beşiktaş'ta ne var ne yok onu konuşacağız. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk İlke.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sanki epey bir vakit geçmiş de biz program yapmamışız gibi geldi şu an.
Ha, öyle mi geldi sana?
Öyle geldi şu an ilginç bir şekilde.
Ha, doğrudur.
Herhalde geçtiğimiz haftadan bu haftaya kadar epey ecel terleri döktük. Bilmiyorum.
Şey, evet yani bir günü üç gün gibi yaşadık o dönem.
Anlaşma olmadı. <laughs> Ya sonradan oldu tabii. Değil mi?
Onunla ilgili olabilir. Biraz süre uzadı herhalde.
Evet, ondan olabilir. Aynen öyle. Abi anlaşıldı sonunda.
Evet.
Bu anlaşma belli başlı sıkıntılar oldu ama sonunda bir şekilde pozitife bağlandı konu. Neler düşünüyorsun? Hem bugün hem de sonrasıyla alakalı.
Anlaşma Beşiktaşlıların zaten beklediği olması gereken şeydi. Yani ikili delilik diye bir şarkı var ya. Yani bu onun gibi bir şey. Hocam nereye gidiyorsun? Beşiktaş teknik direktörü Sergen Yalçın'sın sen, nereye gidiyorsun?
Tabii.
Bu taraftan da yani o imza niye bu kadar gecikiyor?
Hı hı.
Niye attırmıyorsunuz? Yani iki taraf için de söylüyorum. Zaten olması gereken şey buydu. Başka türlüsü düşünülemezdi. En azından bu etapta düşünülemezdi. Evet, sıkıntılar oldu. Biz de bu sıkıntılar yaşanırken hatta imza sürecinde seninle burada yaptığımız yayınlarda sık sık yani bu testi çatlamasın, sezon içerisinde bu sıkıntılar olmasın diye. Hatta geçen haftaki programımızda daha imza atılmamıştı.
Tabii.
Bir topa basın, bir sakin olun. Yarın öbür gün imzalar atılır. Yüz yüze bakacak bu insanlar, toparlanamayacak şeylere girmeyin. Hocacılar, başkancılar moduna girmeyin demiştik. Nihayetinde imzalar atıldı. Ama görüyorum ki hala böyle hocacılar, başkancılar ya da yönetimciler sürecinden tam sıyrılamayanlar var.
Hı hı.
Bu iyi bir şey değil. O yüzden artık Sergen Yalçın zaten gün itibariyle bugün yarın Murat Hoca ile birlikte tesislerde başlayacak plan program çıkarmaya, kendi yeni sezon raporunu oluşturmaya. Takım da zaten ay başında toplanacak, yoluna devam edecek. Sözleşmeden sonra sözleşmeye takılıp kalmak, sözleşme dönemine takılıp kalmak Beşiktaş'ın en istemeyeceği şey.
Tabii.
En yapılmaması gereken şey bu. Görünen o ki transfer dönemi kapanana kadar yine bu süreç devam edecek.
Kesinlikle.
Görünen o. Çünkü şu dili görüyorum. Hoca bunu istiyor ve bu gelecek kesin gibi. Yani hocaya yakın gibi yazanlardan söylüyorum. Diğer taraftan da yönetim şu isimle anlaştı, hoca onay verirse gibi.
Hı hı.
Yani bir taraftan algı şu, yönetim buradan isimler saldırıyor, bir taraftan hocanın etrafı bir isimler salıyor.
Hı hı.
Bir süre sonra çatışma ortamı mı çıkacak gibi. Bakın, Sergen Yalçın ve Ahmet Nur Çebi denkleminde arada futbol yöneten insanlar var. Bu artık gün itibariyle Ümraniye tesislerinde zaten sürekli birlikte istişare edilecek şeyler.
Tabii.
Sizin burada yön vermeye çalışmanız, yönlendirmeye çalışmanız, olmayacak işlere amin demeye çalışmanız, bunlara gerek yok. Ama bir topa basın, Beşiktaş'ın rayından, normal yolundan çıkarılmaması lazım. Burada şeye çok büyük iş düşüyor. Sayın Başkan ve yönetime çok büyük iş düşüyor. Biz Ahmet Nur Çebi'yi En çok şu yüzden övdük zaman zaman. Bir, ekonomik plan program dahilinde çıkardı ve bundan taviz vermiyor dedik değil mi?
Doğru.
Bonservis ödemeden de kurulan kadroyla şampiyon olunabildi.
Doğru.
İşte limitler, bütçeler bunlara da böyle aman aman çok gerek olmadığı, bu ekonomik süreci iyi götürdüğü ve bunun bir iki yıllık değil de, çünkü orada bir ekip de var çalışan, uzun vadede Beşiktaş'ı biraz daha nefes aldırabilecek bir strateji güdüyorlar.
Tabii.
Şimdi işte Sergen Yalçın'la anlaşıldı. Hoca Şampiyonlar Ligi kadrosu istiyor. Hadi paralar da geldi. Bu yeni kadroyu kuralım. O da gelsin, bu da gelsin. Bu yanlış bir yol.
Aynı fikirde.
Kim yaparsa yapsın. Teknik ekipte, taraftar baskısı da, sosyal medyada işte ya da yönetim içerisinde onu da alalım, bunu da alalım. Bu yanlış bir yol.
Hı hı.
Bu yoldan kimse hayır görmedi şu ana kadar.
Doğru.
Ne Galatasaray gördü ne Beşiktaş gördü yakın tarihte. Sıkıntılar oldu ve yine olur. O yüzden Beşiktaş Başkanı'na burada çok büyük iş düşüyor. Zaten kendisi limitler dahilinde en iyi kadroyu kuracaklarını, kurmaya çalışacaklarını söyledi. Sergen Hoca da zaten haklı olarak Şampiyonlar Ligi oynayacağım, ligi oynayacağım, kupa oynayacağım. Beni ayakta tutacak, süreci götürecek bir kadro istiyorum diyecek. Doğal olarak her hoca ister bunu.
Tabii.
Bunu isteyecek. Bu birlikte istişareyle halledilebilecek bir süreç. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu baskı unsurunu bir kere oranın başkanı ve yönetim üzerinden kaldıralım.
Hı hı.
Başkan ve yönetimde bu baskı unsurunu yemesin. Tabii ki iyi kadro kurmak isteyecek. Yani kulüp başkanı ya o adam kulüp, yani Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olunca, Türkiye Ligi'nde başarılı olunca zaten otomatikman herkes yazıyor, hocaya yazıyor.
Herhalde. Tabii.
Kim istemez yani bu süreci?
Yani doğal olarak.
Anladın mı? Dolayısıyla şu kolay. Şimdi kaç para borç atıyorum? 3 milyar. Ya kuralım sezonu kurtaralım, bakarız sonrasına. Boşver yapılandırmaymış, limitmiş, oymuş, buymuş. Bakalım işimize bu seneyi kurtaralım da gerisi. Bu yapıldı. O zaman biz neden şikayet ediyoruz giden yönetimlerin bıraktığı borçlardan her kulüp için?
Yapıldı. Tabii.
Niye şikayet? Aynısını mı istiyoruz?
Demek ki aynısı isteniyor.
Şimdi bu kervan yolda dizilir.
Tabii.
Beşiktaş'ın Fenerbahçe ve Galatasaray'a göre bir avantajı var. İlk maçına, ilk resmi maçına 45 gün var, lig maçı. Ondan sonraki maçına neredeyse 75 gün var Şampiyonlar Ligi maçına.
Hı hı.
Ve transfer dönemi zaten Şampiyonlar Ligi başlayacağı hafta neredeyse kapanıyor.
Tabii.
Eli geniş. Artık akşam pazarcısı durumunda bu kulüpler. Sadece Beşiktaş değil, herkes. Yani şimdi 500 bin euronun, 1 milyon euronun hesabı yapılır mı? Yapılır.
Yapılacak.
Şimdi hadi o da hocam başkan bitir Ghezzal'ı.
Yapılmadığı için bu nokta.
Ne istiyor Leicester City? 6 milyon euro, 7 milyon euro bandında şu anda. Ghezzal ne istiyor yıllık? 3 milyon euroya yakın. Nedir bu para? Ne yaptı? 10 milyon euro.
Tek.
10 milyon euro yani 100 milyon TL.
Tabii.
Limit ne Beşiktaş'ın? Ne açıklandı?
350 mi?
350. Üçte birini bir adama ver diyorsun. Değil mi? Şimdi bak, bir adam Federer değil bu. Tek başına oynamıyor.
Tabii.
25 kişi var orada. Hatta 30 kişi var kadroda. Üçte birini bir tane adama verdik. Hoca ve teknik ekip ücretleri de bu limitin içerisinde. Onu da koyduk. Hadi başkan 3,5 milyon euro ne olacak ya, forvet alınır. Forvetten mi? Hadi ona da verdi. Şimdi bitti para. 3 adam da bitti.
Tabii. Tabii.
Hani 350 milyon sana transfer yap diye verilmiyor. Mevcut sözleşmelerin de bu işlerin içerisinde.
Tabii.
O yüzden hani burada 100 bin euronun bile pazarlığı hesabı yapılır.
Yapılmalı.
Şunu bilmiyor mu yani? Ya ben ya Ghezzal'ı alırsam Şampiyonlar Ligi'nde bana bir maç kazandırsa zaten 2.7 milyon. Ha bunu biz düşündük. Sen düşündün bunu. Orada bu işi yapanlar düşünmüyor, düşünemiyor yani. Hoca diyor ya yani şunu işte niye onu almadı da bunu niye transfer etmedi? Hoca diyor ki yani niye hazırlık maçı yapmadınız şeyden önce, PAOK'tan önce?
Hı.
Ben diyor siz diyor onu oradan görüyorsunuz. Ben burada aylardır çalışan adam olarak futbolun içerisinde ben bunu görmüyorum.
Tabii.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Biraz aklı selim, ayaklar yere basarak süreci götürmek lazım. Beşiktaş kendi doğrularından, kurumsal doğrularından taviz vermemeli. Kim olursa olsun taviz vermemeli.
Bak kurumsal doğrular dedin. Limit falan hikaye aslında, biliyor musun? Yani Beşiktaş'ın olduğu durum, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın olduğu durum sadece limitle bakılamaz ki. Zaten batmışlar, tamam mı? Limit diye ayrı bir mevzu çıkardılar. Bu kadar harcayabiliyor. Ya harcamayacaksınız. Bence verilmemeli bak. <laughs> Hiçbiri de limit dahi verilmemeli. Yani limit ne yani? Yani ne gerek var yani?
Ya doğru söylüyorsun. Ya, diyelim ki Beşiktaş'a 350 milyon değil de 2 milyar lira limit verdi. Bu mu mutlu edecek? Bu mutlu mu edecek?
Ha yani.
Bu limit ne olur biliyor musun? Burada gelip biraz top oynayıp giden adamın ülke içinde de kalmıyor para. Al baba sen bu paraları götür demek yani.
Tabii. Yani çok anlamsız.
O değil. Yani bak geçen sene tuttu. Belki biraz atılan zardı o yapılan transferler.
Tabii.
Düşeş geldi. Her zaman aynısı olmaz ama buna yakın bir strateji. Geçen seneye göre daha olgun bir strateji ki kabul edelim. Evet limitler, ücretler falan Beşiktaş'ın ekonomik durumu sıkıntılı ama geçen seneye göre daha iyi. Çünkü şampiyon oldu.
Evet. Tabii.
Şampiyonlar Ligi gelirleri, bırakmam seni kampanyası o bu. Bu sene taraftar falan da gelecek. Sponsorluklar da doğal olarak artıyor şampiyon olduğu için. Daha iyi. Belki geçen seneye göre son günlere, son birkaç güne bırakılmaz.
Hı hı.
Süreç içerisinde devam eder ama şu an şey değil. Haydi transfer yapsanıza, transfer yapsanıza. Bu konuda diyorum bakın başkan ve Sergen Hoca imza süreci döneminde iki tarafı da biliyorum.
Hı hı.
Çok yıprandılar, çok yoruldular.
Hı hı.
Bu yorgunluğu atabilmek için biraz kafa rahatlığı lazım. Aklı selim ve kendi dışarıdan etkilenmeden kendi doğrularıyla hareket etmeleri lazım.
Tabii.
O yüzden rahat bırakılmaları lazım.
Tabii.
Herkes bir ucundan tutup ama ismim oradan çıksın, aman benim yazdığım şuradan bilirsin, aman ben önce davrandım. Ya ne oluyor ki mesela önce yazınca? Ne oluyor mesela? Eskiden de o işler. Şey yoktu sosyal medyada, gazetede haber atlatma diye bir şey vardı. Sabah açardı insanlar gazeteyi, tek bir gazetede bir isim bir haber gördü, vay be dersin, başka hiçbir gazetede göremezsin ve onu yazan çizen takdir edilirdi.
Hı hı.
Baba şimdi sen yazdın da 30 saniye sonra 1 milyon tane yerden görüyoruz zaten bunu.
Tabii. Tabii.
Bu çok önemi yok yani bu işlerin. Ha işte dediğim gibi yani hoca şunu istiyor, illa bu olacak. Aynı dil. Aynı şey. Öbür taraftan yönetim anlaştı, hoca onay verirse. Şimdi bu sıkıntılı bir dil.
Zaten eşyanın tabiatı gereği odur. Beraber oturursunuz. Şimdi transfer süreci nasıl gidecek? Bu da konuşuldu Sergen Hoca'yla şey arasında, başkan arasında.
Başkanım.
Şu yok ha bak, bundan herkes emin olsun. Sergen Hoca bir kelime bile şunu söylemedi. Bak bir kelime. Şu yönetici olursa ben çalışmam.
Hı.
Ben o yöneticiyle çalışmam. Asla demedi. Bak bunu çok net söylüyorum.
Hı hı.
Zaten dese orada sıkıntı çıkar.
Tabii.
Yani teknik adam yönetimde. Bunu söylemedi. Aksine Sergen Hoca bu işte yani Beşiktaş'ta futbol sürecini, transfer sürecini yöneten isimlerle beraber çalışma, dahil olmayı istiyor.
Anladım.
Beraber çalışıp dahil olmayı istiyor. Yani kendisinden bağımsız yürüsün istemiyor. Haklı. Hangi teknik adam ister yani?
Tabii.
Çünkü oynatacak, hikaye ona yazacak sonunda başarı ya da başarısızlık.
Tabii ki.
Öyle bir derdi yok yani. En son nihai karar şu. Sergen Hoca ve yönetim transferi yapanlar ortak götürecekler bu işi ve bu işi iki tarafta kabul etti, iki tarafta devam ediyor bu süreçte.
Hı hı hı. Hı.
O yüzden böyle ben görüyorum yani böyle bir türemeler var, yeni yeni türemeler var. Acayip acayip şeyler yazıyorlar, çiziyorlar. Bak şimdilik girmiyorum. Bak girerim mevzuya bir süre sonra. Kurumlara kimseye zarar verilmesine müsaade etmez yani kimse.
Tabii.
Öyle değil, öyle kolay değil buralar, çiftlik değil. Bir rahat bırakın, bir topa basın. Bu süreç zaten hoca ve yönetim denkleminde gider.
Doğru.
Yani orada insanları yönlendirme. İşte olmamış bir şey olmuş gibi yazma çizme. Yok bu transferi büyütüp ya sonunda bak alamadılar. Kolaydı aslında da attırma. Bunlar basit basit işler yani.
Tabii tabii. Yok doğru.
O yemez yani.
Doğru. Ya bir de transfer dönemiyle alakalı transfer konularına da geçelim buradan. İlk başta zaten hani Mayıs'la Haziran aylarında genelde böyle fırsat transferi, yani sözleşmesi biten işte Salih Uçan, Kenan Karaman, zaten ikisiyle de anlaşıldı herhalde. Bugün yarın onların da resmi açıklaması yapılır diye düşünüyorum. Var mı senin ekstra?
Valla Salih Uçan'ı biliyoruz da Kenan Karaman konusunda hoca bir Murat Hoca falan yönetim bir görüşsünler bakalım.
Hmm, anladım.
Ondan sonra Kenan Karaman süreci şekillenir.
Anladım.
Yani Salih kadar net diyemem onun için.
Anladım.
Ha doğru yani prensip doğru, hepsi doğru. Konuşmalar, görüşmeler, okeyleşmeler doğru ama hoca şu son bir toplansınlar bakalım.
Anladım.
Ondan sonra Kenan Karaman süreci ondan sonra belli olur.
Yani genel manada burada bir fırsat, yani sözleşmesi biten oyuncularla alakalı bir tasarruf yapılıyor. Zaten hani o ısı zor transfer Temmuz'da, Ağustos'ta, hatta Türkiye için de zor transfer. Biraz da sezonun artık transfer döneminin biteceği o 2-3 güne sıkıştırılıyor ki geçmişte de hep böyle gördük. O anlamda bence de topa basılmalı, aynı fikirdeyim. Gidecek oyuncular aslında o limit konusuyla alakalı gidecek oyuncular da çok yer kaplıyor Beşiktaş'ta.
Evet.
Yani gitmesi düşünülen ya da taraftarın biraz daha hani git dediği oyuncular var. Burada Ljajic bunlardan bir tanesi. Her ne kadar çok git denilmese de maaşı ciddi anlamda çok yüksek. Ljajic, Douglas, ondan sonra Jeremain Lens, Tyler Boyd, neler olacak Beşiktaş'ta?
Bunların hiçbir tanesi yeni dönemde kadroda düşünülmüyor.
Hı hı.
Hele ki hani Boyd ihtimali vardı ama şu şeyi de yabancı meselesinde yerli oyuncu oynatma durumun zorunluluğunu ortaya çıkıyor.
Yabancı sınırı. Hı hı.
Akıl tutulması zaten bu. Bütün takımların planlarını alt üst ediyor. Tahkimden falan döndü ama bence bu süreç sıkıntılı. Yani bu süreçte bence federasyon Geri adım atmalı, atar diye de düşünüyorum hala. Çünkü öbür türlüsü akla ziyan. Ayrılacak oyuncular da bir nefes aldırır. Ha, şu konuşulabilir. Evet, bu sözleşmelerin hepsi eski yönetim döneminde atılmış sözleşmeler ama 2 sezondur buna bir çözüm bulmak da yönetim becerisidir.
Tabii.
Buluyor olması lazımdı Beşiktaş futbolunu yönetenlerin bu işe çözüm bulamaması bir sıkıntı.
Tabii.
Orada bir yönetim zafiyeti var.
Hı hı.
Bulunması lazımdı bu çözüm. Şimdi isimler konuşuluyor değil mi? Ljajic tamam. Bence de hani mümkünse Beşiktaş'ın o maaş yükünden kurtulması için Ljajic'le yollarını ayırması lazım. Ljajic kıymetli bir oyuncu ama kıymetli olması sahaya yansımadıktan sonra hiçbir şey ifade etmiyor.
Tabii.
İstediği verimi alamıyor Ljajic'ten Beşiktaş.
Doğru. Doğru.
Torino hikayesi var. Zor tabii bu yüksek maaşlarla oraların kabul etmesi, yine paranın bir kısmını siz ödeyebilirsiniz falan filan ya da bonus 7,5 milyon euro verdiniz. Bunun ne karınlarından feragat edeceğiniz falan, bunları da düşünüyor olmanız lazım. Yerine adam düşünüyor değil mi işte Teixeira. Şimdi dün Fernando ismi çıktı.
Hı hı. O biraz daha 8 numara tarzı.
Tamam.
Onda <laughs>
Tamam. Kadro yapıyorum şimdi sana. Arkada 8 numara Josef, Atiba 4.
evet. Oğuzhan.
Yabancılardan bahsediyorum.
Ha, yabancı.
Şimdi ideal 11 düşünüyoruz kafamızda.
Anladım, anladım, anladım.
Salih geldi falan ama 8 numara bir tane yabancı ismi geliyor diyelim.
Tabii.
10 numara yabancı ismi Teixeira.
Tabii.
Sağda Ghezzal.
Hı hı.
İdeal istenilen kadro bu.
Tabii. Forvet yabancı.
Forvet'te yabancı Costa falan. Arkalarında Josef, solda da Larin gibi.
Hı hı.
Ne yaptı sana? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yabancı yaptı.
2 5 6.
Vida'yla Wellington da oynuyor ya da yeni bir stoper geldi yabancı. Şimdi ne oldu?
O da yabancı olur yüksek.
8.
8.
Bitti.
Tabii.
Rozier'i getirin sağ beke.
Hadi.
Hadi 9. Hadi Ersin'le şeyle oynadın. Rıdvan'la. Ama her zaman da oynayamazsın.
Tamam. O tabii ya.
Rıdvan sarı kart gördü, cezalı ya da sakat Allah korusun. Ya da oyuncu değiştireceksin.
Tabii.
N'Sakala'yı sokamıyorsun oyuna ha.
Tabii.
Var mı ikinci bir sol bekin yerli? Bırak Beşiktaş'ı, kimse de yok.
Güven Yalçın sol bek oynar artık.
Şimdi anladın mı? Bak talep ederken, isterken bunları düşünerek yazıp çizmek, konuşmak lazım. Şimdi 11'le, keşke 11'le çıksa. Ben de öyle, ben sınırsız yabancı taraftarıyım. Bunu her yerde de söylüyorum zaten. Mevcut durum bu. Hadi al, hadi kur kadroyu. Onu niye almadınız, bunu niye getirmediniz? Bunları düşünerek hareket etmek durumundasın.
Tabii.
Bu elini kolunu bağlıyor bütün kulüplerin. Bu bir sıkıntı. Ama ben şunu söyleyeyim sana. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi maçına çıktığında, ilk maçına çıktığında emin ol hocanın da %100 tatmin hiçbir yerde yoktur zaten. Bu kulüplerin çapı belli ekonomik olarak.
Tabii. Hı hı.
Hocanın da taraftarın da tatmin olacağı bir kadro. En azından Türkiye şampiyonunu klasmanında Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilecek ayarda bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum.
Ama bu mali şartları da bozmadan. Tabii.
Şimdi o yüzden bu pazarlıkta.
Tabii.
Şimdi bak boşta oyuncularla ilgileniyor Beşiktaş şu anda.
Hı hı.
Hani bonservisiyle uğraşmayacak. Hani Ghezzal, Rozier denkleminden bahsetmiyorum. Yeni oyunculardan.
Tabii.
Özellikle hücum hattı.
Hı hı.
Şimdi dese ki oyuncuların taleplerini işte birer milyon euro daha fazla yazsa şuraya, yarın bitirirsin bu işleri mesela.
Ama yapamıyorsun ki. Beklemek, konuşmak, pazarlık yapmak durumundasın. Ama ben diyorum yani Şampiyonlar Ligi ilk düdüğü çaldığında Beşiktaş sahadayken hocanın da taraftarın da evet ya bu kadro Şampiyonlar Ligi'nde elinden geleni yapar. Türkiye Ligi içinde yeterlidir diyebilecek bir durum oluşacağını düşünüyorum açıkçası.
Anladım.
Umutluyum yani hoca o konuda hocanın taleplerinin bu sene daha fazla karşılanacağını biliyorum.
En azından bu ya bir şekilde bence de bu doğru mali yapıyla yapılması şartmış gibi duruyor.
Evet. Oyuncu alacaksan Sergen Hoca'dan bağımsız almayacaksın. Bak bu 2-2-4.
Tabii. Tabii.
Adamın oyuncu gözü, oyun bilgisi, oyuna bakışı hepsi gerçekten bağış.
Hı hı. Bir de o oynatacak.
Tabii ona yazacak başarısız olduğu zaman zaten.
O oynatacak. Tabii.
Başarılısı da ona yazsın.
Tabii.
Olsa da istiyorsa kendi mali ekonomik çaplı şeyleriniz içerisinde iki isim var. Ekonomileri birbirine yakın. İşte 300 bin 500 bin fark var en fazla. Hoca bu diyorsa bu olacak. Bu olmalı yani. Bu olmazsa yarın süreç içerisinde de sıkıntı çıkar.
Tabii çıkar.
Demeçlerde de çıkar. Demeçlerde çıktığı gibi oyunda da şimdi kafasına göre istediği adamı kullanacak edecek.
Tabii.
Belki diyor ya Ghezzal'ı bana bir dakika izlettiler aldım. Bunu bana bulun dedim diyor. Evet bu da sağlıklı bir transfer süreci değil.
Tabii.
Bu normal değil bir transfer süreci ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Sergen Yalçın futbolcudan anlar. Yanıldığı, patladığı oyuncu sayısı çok azdır yani.
Doğru.
O beraber çalışıp, uzun çalışıp. Hatta belki kendi planlarında olmayan oyuncuları bile yukarı çıkarmış bir adam. O yüzden bir transfer sürecinde tabii ki ortak götürülecek bu süreç ama Sergen Yalçın'ın isteklerini ekonomik çerçeve içerisinde karşılamaya çalışmak lazım.
Anladım. Ersin Destanoğlu ile alakalı tekrardan bazı haberler çıktı. Resmi teklif kulübe gelecek tarzı. 10 milyon euro herhalde başkanın istediği ücret. Sen Ersin Destanoğlu ile alakalı çok konuştuk burada daha öncesinde.
Evet.
Bir daha bir daha tekrara giriyoruz ama tekrardan alevlendiği için soruyorum ben de.
Ben ayrılacağını düşünmüyorum Ersin'in. Yani 7 milyon euroya falan ne 7-8. Yani onlara ben vermem kaleciyi.
Vermez.
Ya verdim ki hadi kaleci bul.
Ver.
Utku'nun yanına bir kaleci daha bul.
Ha, Utku'yla sözleşme yenilenecek mi mesela?
Yenilendi Utku'yla devam edecek.
Ha, yenilen.
Tabii. Utku 3 yıl daha Beşiktaş'ta devam edecek.
Hı.
Bu iyi bir şey. Kafan rahat olur kalecine bir şey olduğu zaman.
Tabii.
Çünkü Utku aldığı süreleri iyi kullandı.
Doğru.
Efendim Ersin Şampiyonlar Ligi'nde olur mu? Utku olur mu? Olur. Niye olmasın? Olur. Kaleci için artı bir yıl çok büyük bir tecrübe.
Kesinlikle.
Olur, niye olmasın? Kim olacak abi? Ersin nasıl Şampiyonlar Ligi kalecisi olacak Şampiyonlar Ligi'nde oynamadan?
Tabii.
Bence olur. Ben Ersin olsam gitmem. Uzun yıllar gitmem. Atıyorum yani çok çok iyi bir teklif. Liverpool'dan teklif geldi. Nasıl duracaksın?
Tabii.
Atletico Madrid'den teklif geldi. Zaten bunlar duramazsın.
Tabii.
Ama şimdi değil ya. Beşiktaş'ta kal abi. Burada kafası yönetiminde, sonra gelecek yönetimlerinde hocanın da Ersin'in de kafası rahat olsun. Burada da kazanır zaten iyi para.
Tabii.
Paradan öte zaten Beşiktaş'ın kalesinde uzun yıllar kalacak şey ol yani. Bir Rüştü Reçber ol, Volkan Demirel ol.
Tabii ki ya.
Bu şey Onur Kıvrak. Yani şey olsun burada bir kült ol.
Simge. Doğru.
Simge ol. O yüzden ben Ersin'in gitmesi taraftarı değilim.
Hı hı.
Rakamlar Uğurcan seviyesine çıkar. Ona yapacak bir şey yok.
Tabii.
Onu kimse tutamaz zaten.
Tabii.
Ama çok o arayış bir kere kale konusunu kapatması lazım Beşiktaş'ın bence. Hiç acı.
Değil mi? Satmıyoruz diye.
Tabii. Oradan ziyade Beşiktaş'ın oyununda evet savunma çok önemli, kale çok önemli, kabul. Hani bu ön baskı oyununda çok önemli ama Asıl rakip yarı sahadaki organizasyonda işe yarayacak adamlar. Mesela Teixeira,
Evet, bir dinlemek istiyorum senden.
yani bir Alex değil derler ya, hep şey oluyor, bir Alex, bir Alex vari bir adam.
Evet.
İstatistikleri çok yüksek bir adam. Salt 10 numara, klasik 10 numara bildiğimiz böyle eskinin 10 numaraları vardır ya.
Tabii.
Öyle bir adam ve çok tabelası çok yüksek.
Evet.
Bu tam Sergen Yalçın Beşiktaş hiç böyle bir adamla çalışmadı. Geldiğinde değil mi o bölgede bir Boateng oynuyor. Sonra işte Oğuzhan, Ljajic bunlar olmadı.
Olmadı yok.
Şimdi Atiba'yı kullanıyordu orada. Kullanmak zorunda kalıyordu. Şimdi tam kendisi gibi serbest ve rahat bir 10 numara. Çok yetenekli bir 10 numara, skorer bir 10 numara. Öyle bir adamla çalışırsa Beşiktaş'ın hikayesi çok daha keyifli. Ya Beşiktaş'ın zaten keyif veren futbolu çok daha keyif verir bir hale gelir. İki, yazılan isimlerden herhangi birisi işte Hulk, Costa, Mitrovic ki o Mitrovic özellikle maliyet açısından çok yüksek.
Çok yüksek herhalde.
O biraz zor görünüyor. Yani hoca istiyor, tamam ister abi, kim istemez sorsan hani kim istemez yani, Benzema gelsin oynasın yani. Bu isimlerden herhangi bir tanesi zaten gol oranları yüksek, çok bu Şampiyonlar Ligi'ne aşina isimler bu adamlar ya da işte üst düzey futbola.
Tabii.
Olacak gibi görünüyor. Muhtemelen bu 3-4 isimden bir tanesi. O da mesela Beşiktaş'ın oyununda, Sergen Yalçın'ın oyununda leblebici diye tabir edilen golcü çok önemli.
Tabii.
Pat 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 içeri atacak. Çünkü Beşiktaş hep orada. Yani neredeyse takımda Ersin dışında herkes gol attı.
Evet.
Neredeyse, tamam mı? Ön alan oyunuyla, ön alan baskı oyunuyla ilgili bir şey. Bu kolay kolay çözülebilecek bir şey değil. Hani şey der ya, bu teknik adamın oyununa çare bulundu. Mesela Avusturya hocası ne yaptı? İtalya nereden oynuyor? Soldan Insigne, Insigne arka tarafta sol bekte. Orayı oynadı ve durdurdu.
Hı hı.
Epey bir durdurdu.
Evet.
Sonra gücü yetmedi, o ayrı. Şimdi Beşiktaş'ın Türkiye Ligi'nde bu ön alan baskı oyununu bir süre daha, en azından bu sezon bile durdurmak çok kolay değil.
Değil.
Türkiye Ligi'nde her zaman iş yapacak bir oyundur bu.
Doğru.
Ön alan baskısı, pat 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 orada oynamak yani.
Tabii.
Şunu göstermek tabanı.
Tabii.
Şimdi o yüzden o gelecek olan golcü arkasındaki skorer 10 numara zaten Ghezzal hani olursa bu iş bu tarafta biterse gerçekten hikaye çok daha keyifli, çok daha güzel bir yere gider.
Hı hı. Doğru.
Ha, çok bolluk ya da ideal kadro bazen şey de olabilir. Hani beklentilerini de karşılamayabilir. Şimdi geçen senenin güzelliği o emeğin, o mücadelenin kendisinden beklenenin üstüne çıkmak zorunda olan ve hisseden oyuncuların gerçekten çıkması.
Doğru.
Herkesin üstüne fazla efor koyması bu hikayeyi güzelleştiren bir şeydi. Biraz imkansızlıklar içerisinden mücadele edip imkan çıkarmak.
Doğru.
Şimdi el genişlediği zaman devrim önce kendi çocuklarını yer diye bir söz vardır yani.
Tabii.
Bir şeyi başarırsın, başardıktan sonraki süreçte en başta kendi çocuklarını yemeye başlar der. Tabirdir bu yani. Bu futbola da uyarlayabiliriz. O yüzden böyle hedefe ulaşmak için zorluklarla mücadele etme çabasıyla biraz bolluklaşmış, bollaşmış, ulaşılmışlıktan sonraki reaksiyon aynı olmayabilir. En önemli transfer Sergen Yalçın derken şunu söylemeye çalışıyorum. Geçen sene bitti. Kapandı. Hoca da bunun farkında. Ne diyor? Bitti diyor. Tamam aldık bitti. Şimdi ne olacak? Yeni bir hikaye.
Aynı hırsı, aynı motivasyonu, aynı açlığı devam edecekse, ederse ki etmeli, Beşiktaş'ın sezon serüvenini bu belirleyecek.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Yani öyle geçen senenin sezon başında bir hatırla söyledi, motivasyon, kendim dedi, motivasyonum düştü dedi.
Tabii.
5. 6. maç falan da düşmeyecek, öyle bir lüks yok kimsenin.
Hı hı. Hı hı. Yok öyle bir şey.
Ne Beşiktaş başkanının motivasyonunu düşürmeye hakkı var, ne hocanın motivasyonunu düşürmeye hakkı var. İkisi de motivasyonu düşürme gibi bir lüksleri yok.
Tabii.
Evet, onların da duyguları var, onlar da insanlar, şu bu falan, etten kemikten hissiyatları var, doğru. Ama onlar milyonlarca insanın ne hissetmesi gerektiğini belirleyen figürler. Yani üzüntü ve sevinç denkleminde.
Tabii.
Bu çok önemli bir yük. Evet, ağır bir yük kabul. Ama o motivasyonum düştü. İşte burada böyle, buna şey yok. Geçen sene yaptığı gibi hoca örte örte gitmeli bazı şeyleri.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Açık etmek değil. Yönetim yanındakiler, hoca yanındakilere de söylüyorum. Yani hoca bu süreçleri hoca ve başkanın yönetmesi lazım zaten.
Tabii.
Kimseye kalmadan. Örte örte gitmesi lazım. Sıkıntılı zamanlar olacak, işte yönetimle ters düştüğü zamanlar olacak, oyuncuyla problem olacak belki, motivasyonu düşeceği zamanlar olacak, iyi hissetmediği zaman.
Hı hı.
Bunları örte örte gidecek hoca.
Doğru.
Gitmesi lazım ki Beşiktaş anca öyle rotasını bulur. Bak geçen sene çok önemli başardı. Bu sene de en önemli transfer Sergen Yalçın derken zinde duracak, motive duracak, hazır duracak. Hiçbir şey yaşanmamış gibi geçen sene kupa başarı anlamında yeni bir şeye odaklayacak takımı geçen sene müthiş başardı bunu.
Evet, evet.
Ve bu Sergen Yalçın'ın bundan sonraki teknik direktörlük kariyeriyle de ilgili çok önemli bir sezon yaşayacak şu anda.
Tabii.
Bak geçen sene kariyeri açısından önemliydi. Bu sene kariyeri açısından çok daha önemli.
Kesinlikle.
2-3 misli daha önemli hatta.
Tabii, tabii.
Çünkü ve Sergen Yalçın serüveni bundan sonraki teknik direktörlük hikayesi nereye gideceğini de gösterecek.
Şampiyonlar Ligi var. Aynı zamanda.
Ya başaramadı, iyi teknik direktör değil. Öyle değil, onu anlatmaya çalışmıyorum. Sergen Yalçın'ın iyi olduğunda, motive olduğunda, istediğinde bak neleri başarabildiğini çok iyi görebiliyoruz biz bunu, değil mi?
Tabii.
Ta Sergen Yalçın Anadolu'da çalışırken görüyoruz. Bence çok zaten beynelmilel uluslararası bir çapta bir teknik adam kapasitesi var onda.
Hı hı.
Bugün Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, çeyrek final, final oynayan hocaların futbola bakışı, futbol bilgisi ve hissiyatı var onda.
Evet.
Mevzu başka. Yani bu potansiyel, bak oyuncuyken, futbolcuyken bunu kullanamadı. Nerede kaldı? Yerel kaldı değil mi?
Tabii.
Türkiye Ligi. Ama o yetenek burada mı kalmalıydı mesela? O yetenek damga vurmalıydı Avrupa futboluna, dünya futboluna.
Kesinlikle.
Olmadı.
Kesinlikle.
Hadi o dönemin işte gelişmeleri, oyu buyu falan. Şimdi teknik direktörlük hikayesi de o dönem gibi olmasın istiyorum ben.
Tabii. Tabii.
Çünkü öyle bir potansiyel var bu adamda.
Evet. Bir de sanırım Liverpool'la alakalı bir hissiyatı varmış diye öyle bir şeyler yazıldı, çizildi de bilmiyorum.
Ya tabii kolay değil. Lisan, lügat, şu süreç kolay. Bak potansiyel başka bir şey, gider çalışır başka bir şey. Ben potansiyelinden bahsediyorum.
Tabii. Görür o yani.
Şimdi bu potansiyelinde biz hissediyoruz, görüyoruz ama bunun herkes tarafından açığa çıkması için de Şampiyonlar Ligi platformuna, sahnesine çıkacaksın hocam.
Tabii. Tabii. Çıkacağım.
O yüzden dedim ben en başta nereye gidiyorsun hocam dedim yani.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Nereye gidiyorsun? Yani ne demek ben bu sene çalışmayacağım? Ne demek? Sen Şampiyonlar Ligi sahnesi bir Sergen Yalçın performansı görecek.
Tabii.
Yenersin yenilirsin ayrı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama öyle hocalar, öyle performanslar hatırlıyoruz ki biz kaybedilmiş maçlar futbol tarihinde hep akılda kalmıştır.
Tabii.
O sahadaki performans ve hoca hamleleri. O yüzden yapacağı çok iş var. Çok iş var. Hocanın yaşı da genç teknik direktörlük için.
Tabii.
O enerji ve o heyecan devam ettiği sürece Sergen Yalçın Türk futbol tarihinde önemli mihenk taşı, zaten futbolcu olarak öyle, teknik adam olarak da.
Hı hı. Hı hı.
Biz hep üç adam üzerinde konuşuyoruz ya, Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş. Araya böyle çok ara ara kafa sokmaya çalışanlar oluyor. Çok olmuyordu yani yıllardır. O yüzden o seviyelere çıkacak, belki bir tık da öteye geçebilecek potansiyeli var. O yüzden diyorum ya en önemli transfer Sergen Yalçın. Aman hocam sen devam et motivasyonlu yoluna. Sen bu camiaya çok lazımsın. Camia da sana lazım.
Kesinlikle. Abi son konu şöyle bir şey dikkatimi çekti benim. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş'ta daha çok Fransızca konuşan oyuncular vardı. Hocanın da hepimizin de bildiği, çok istişare ettiği Lucescu Shakhtar'da sürekli Brezilya tarafından oyuncular transfer etmeye dikkat ediyordu.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'ta da bakıyorum Josef var. Josef'in tayfası tamamen Brezilyalı, o yanındaki arkadaşları. Wellington var. Adı geçen Diego Costa, Alex Teixeira, şimdi Fernando ismi. Bir Brezilya şeyi Beşiktaş'ta da oluyor gibi görünüyor.
Samba diyorsun yani böyle samba.
Tabii tabii. Bir de şey derler hani bir Brezilyalı iki iyidir, iki iyidir, üçüncüden sonra sıkıntı derler ama bilmiyorum.
Evet. Yani bir Brezilyalı yarar, ikincisi karar, üçüncüsü zarar derler.
Zarar değil mi? <laughs>
Ya Brezilya çok enteresan Brezilyalılar. Yani oyunculara baktığın zaman iki Brezilyalı koy yan yana, bir tanesi böyle aa falan. Böyle, aman dünya yansa hiç. Talisca gibi adamlar. Bir tarafta da gerçekten aile babası figüründe işte Josef Mosef gibi disiplinli, Wellington gibi disiplin abidesi adamlar var.
Tabii. Tabii. Wellington keza.
O kadar büyük bir kalıplaştırma ya da keskin hüküm cümlesine katılmıyorum. İşte 5 Brezilyalı sıkıntı, 3 Brezilya, bunlar hüküm cümlesi.
Aynen. Tabii.
Herkesin hikayesi farklı, herkesin yetişme tarzı ayrı, herkesin oynadığı kulüpteki o dönemin şartları ayrı. Ben hep oyuna iyi oyuncu ve kötü oyuncu diye bakarım. Hiç yabancı, yerli, işte oralı buralı diye bakmam. Yani işine yarayacağı sürece bu 5 de olur, 6 da olur, 7 de olur yani ne olacak?
Değil mi? Bakalım hayırlısı. Yabancı sınırının el verdiği şekilde.
Tabii yani olur yani Sergen Hoca da böyle şey oynatıyor ya. Böyle temaşa, görsel sanat gibi baktığı için hep sanatçı.
Hı hı.
Şimdi söylemeyeyim, burada tepki çekeriz. Eşimle bir kere Picasso mu Sergen Yalçın mı <laughs> tartışması yapmıştık. Şimdi dedim ki var mısın anket açayım. Picasso mu büyük sanatçı Sergen Yalçın mı diye sordum. %80-90 çıktı şey Sergen Yalçın tabii. O hikayenin devamı var da neyse şimdi anlatmayayım.
Tamam.
O yüzden hani asla hani burada latif olsun diye anlatıyoruz ama işte mesela Picasso evet büyük kübizm değil mi o? İşte sürrealizm, kübizm falan böyle.
Evet.
Mesela bakan adam şöyle bakıyor falan filan diyor. Bu ilgilisiyle alakalı bir şey. O anlıyor demek ki adam bir şey. Anladın mı? Anlıyor bir şey, görüyor demek ki orada. Yani ben sanat severim, uzak bir adam değilim ama mesela ben baktığım zaman bir şey anlayamıyorum. Çünkü benim kapasitem yetmiyor onu anlamaya.
Tabii.
Kafa burada, bacak burada, şey burada falan garip böyle. Şu anlayamıyorum. Orada bir işte fırça darbeleri, alan derinliği, bir sürü onun hikayesi varmış. Sanatta birine bir şeye baktığın zaman böyle için açılır değil mi böyle?
Hı hı.
Aa falan olursun. Sanat biraz bunun karşıdır. Bir şeyi dinlersin, görürsün, bakarsın falan, okursun. Şimdi Sergen Yalçın daha çok hitap ediyordu bana oyunculuğunda. İçi açılıyor insanın değil mi böyle?
Tabii.
Yani şimdi şu tarafa bakarken sağa bir pas atıyor, bir ara pası atıyor, bir frikik atıyor falan. Böyle acayip keyif alıyorsun, haz duyuyorsun, için eriyor falan. Şimdi bundan keyif alıyorsun. Şimdi sanat bu benim için.
Tabii.
Kendisi de böyle diyor, görsel olarak o insanlar sinemaya, tiyatroya geliyor, keyif alacaklar. Biz de bunu vermek durumundayız sahada.
Kesinlikle.
Bir teknik adamlığı da böyle. Asla şeyi yok. Hani hadi skoru oynayalım. Bu maç bize 0-0 yeter.
Evet evet.
Değil.
Devam.
O yüzden Picasso mu Sergen Yalçın mı denkleminde tabii <laughs> sanat severleri de kızdırmayalım şimdi.
Belli şartlar altında <laughs> yumuşatalım.
Bizim de tabii Salvador Dali'ye, Picasso'ya bunların hepsine çok saygımız var.
Tabii.
İşin latifesindeyiz. O yüzden Brezilyalılardan açıldı ya konu.
Tabii.
Onlar da böyle şey sever, görsel oyunu sever.
Sanatçı. Tabii.
Teknik adam da görsel oyunu sever.
Güzel bir eşleşme oluyor herhalde.
Güzel bir eşleşme olur ama orada öyle bir kadroda, öyle bir yapıda Allah yardım etsin Vida ile Wellington'a <laughs> ve kaleci Ersin'e.
Değil mi? Vida, evet evet. Vida'da zaten bir şey var ya böyle.
O geri koşuşları çok fazla yapmak lazım.
<laughs> Doğru. Abi ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Senin de.
Beşiktaş gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.